Soru ilk bakışta korkutucu görünebilir ama çözümü oldukça pratik. Eğer ben ÖSYM'de hani matematik yazarı olsaydım hani kesinlikle böyle bir soru sorardım. Hani matematikle geometrinin o mükemmel uyumunu harika bir şekilde yansıtan bir soru oldu. Geçelim bakalım soruya. Şöyle bir f parçalı fonksiyonumuz var. F türev eksi 6 artı f türev k eşittir 0 eşitliğini sağlayan k değerlerinin toplamı kaçtır diye soruluyor. Aslında arkadaşlar şöyle bir soru verildiğinde hani şu grafiği vermek zorunda değil açıkçası. Hani ben o pratik çözümü göstermek için ayrıca grafiksel bir şekilde de göstermek istedim. Şimdi bu soruya nasıl bir yaklaşmamız gerekiyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu her bir denklem aslında bir çember belirtiyor. İşte şu çember, işte yarıçapı 4 birim olan bir çember gördüğünüz gibi. Yarıçapı 1 birim olan bir çember. Yarıçapı yine 2 birim olan bir çemberi gösteriyor. Şimdi bu soruyu arkadaşlar uzun yoldan da yapabilirsiniz tabi. Ayrı ayrı bu ifadelerin türevini alırsınız. Buradan f türev eksi 6'yı da bulup buradan k değerlerini bulabilirsiniz. Biraz işlemsel kalabalık olacak ama yine de soruyu çözmeniz mümkün. Ama ben size dediğim gibi daha pratik bir çözüm yönteminden bahsedeceğim. Arkadaşlar f türev eksi 6 nedir? F türev eksi 6 tam olarak eksi 6 noktasından çizilen şu teğet doğrunun eğimidir. Şimdi soru ne? Öncelikli olarak şunu ben biraz daha güzel bir şekilde çizmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu doğrunun eğimi ile öyle bir doğrunun eğimini toplayacağım ki bana 0 verecek. Şimdi o K noktaları acaba nerelerde olabilir? Şimdi bu nokta aslında bu çemberin şöyle 4 parçaya şöyle bölündüğünü göstersek, 4 parçaya bölündüğünde şu 4'te birlik kısmından çizilen teğetin eğimi değil midir? Acaba diyorum ki diğer 4'te birlik kenardan çizilen teğetin eğimini bulmaya çalışsak nasıl bir sonuç elde ederiz? Yani misal veriyorum, o nokta tam olarak şurada bir yerde olsun. Geldim şöyle bir teğet doğrusundan bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar burada teğet kollardan çizilen doğru parçaların eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen var gördüğünüz gibi. Şunun şu birbirine eşit. Bu bir çember. O zaman ben şu üçgeni şöyle uzatmaya devam edersem bu üçgen nasıl bir üçgen olur arkadaşlar? İkizkenar bir üçgen olur arkadaşlar. Peki ben bu kırmızı doğrunun eğimini bulmaya çalışırsam şu açının tanjantını alırım, öyle değil mi? Yani nedir o da? Tanjant alfadır. Şimdi dikkat. Bu doğru için şu açının da alfa olduğunu söyleyebiliriz, ikizkenar üçgen. O zaman şurası ne olur? 180 eksi alfa olur arkadaşlar. Şimdi dikkat. Bu mavi doğrunun eğimi nedir? Tanjant 180 eksi alfadır. İkinci bölgede tanjant negatif olduğundan burası eksi tanjant alfa olur. Tanjant alfa eksi tanjant alfa. Bunları topladık, neyi verdi? 0 verdi. O zaman düşünüyorum. Bu noktadan çizilen teğetin eğimiyle demek ki arkadaşlar çember üzerinde simetrik olan noktadan çizilen doğrunun eğimini bulmalıyız ki bu iki eğimin toplamı ne yapsın? 0 versin.
O zaman arkadaşlar ben bu doğruya paralel olan doğruları bulmalıyım ki eğimler eşit olsun. Bir tanesini buldum. O da gördüğünüz gibi şuradaki eksi 2 noktasından, yani k değerimiz buradan eksi 2 olabiliyor arkadaşlar. Şimdi geldim şuradaki çembere. Biraz daha yakınlaştıralım. Nasıl bir yorum yapmıştık? 4 parçaya böldüm çemberi. Ondan sonra 4'te 1'lik kısmından teğet doğrumu yapıştırdım. İşte bu noktadan çizilen teğetin eğimiyle topladığımızda 0 veriyor cevabını verdik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Buradan hemen geldim arkadaşlar. Şöyle bak 4 parçaya böldüm. Buradan tam olarak şuradan çizilen teğetin eğimi de arkadaşlar 2 bölü 4. Bak 2 burası, 4 parçaya böldüm. 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. Burası da 1 bölü 2. Burası da 1 bölü 2. Burası da 1 bölü 2. O zaman burası ne olur? 3 bölü 2 olur. Yani tam olarak şu nokta bizim için 3 bölü 2 noktası olacaktır. Aynı şekilde burası da hemen şöyle bir yine 4 parçaya bölelim. Şöyle bir, şöyle ve şöyle. Tam olarak bize şu noktadan çizilen teğet gerekiyor arkadaşlar. Şimdi zaten buradan burası 4 birim değil mi? 4'ü 4'e böldüm 1 birim. 1, 2, 3. Burası 3 birim olmalı. Madem burası 3 birim, burası da 2 birim. O zaman burası ne olmalı arkadaşlar? 5 olmalı. Yani o zaman K dediğimiz değerler eksi 2 olacak. Buradan 3 bölü 2 olacak. Bir de arkadaşlar ne olacak burada? 5 olacak. Buradan 3 geldi. Şu ikisini topladık. 3'e de 1,5 eklersek 4,5 yapar. Yani 9 bölü 2 ile cevabımız D seçeneği olur. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir video ile karşınızda olacağım. Hoşça kalın.